Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Adalet, mutlak surette adil olma. Kendinin ve sevdiklerinin aleyhine de olsa, sevmediklerin düşmanlarının lehine de olsa mutlak surette adil olma. Bunun karşılığına bakıyoruz. Bunun karşılığında ise zulüm, zulme karşı olma. Zulmü sevmeme, zulümden nefret etme, zulme karşı olma. Tabi kimde, kim tarafından ne adına olursa olsun zulme karşı olmak. Zaten bunlar birbirinin zıddıdır. Yani bir insan ne derece zulme karşıysa o derece adil olabilir. Ne derece batıla karşı ise o derece ehli haktır. Hakperesttir. Batıla karşı olmayan insan hakperest değildir, olamaz. Nedir? Hak sempatizanı olabilir. Haklının yanında olmayanın haktan söz etmeye hakkı yoktur. Gerçekten de öyle. Yani bir insan haklının yanında değilse, mazlumun yanında değilse zulme ortaktır, seyircidir. Sözün başında da ifade ettiğimiz gibi Türkiye'deki ana manzara zaten bu. Yani herkese zulmedilir, zulüm zirvededir, zulmedilmeyen insan yoktur ama buna karşılık mazlum da yoktur. Enteresan. Zulüm zirvede, mazlum yok. Niye? Mazlumiyet kimliği yok. Eğer şu gün Türkiye'deki bu kadar zulme uğrayan insanların %10'u, %20'si mazlumiyet kimliğini taşımış olsaydı, bugün bu zulmün ayakta durması mümkün değildi. Ahı yeterdi. Ahı bile yok bugünkü mazlumların. Niye mazlum değil? Yani herkes zulme uğradığı halde. Niçin? Gücü nispetinde zulme karşı çıkmıyor. Zulme seyirci kalıyor. Dolaylı olarak zulme ortak oluyor. Hatta bazı noktalarda kendine zulmeden insanı kendi seçiyor. Mesela tek partili yönetimlerde, dikta olan yönetimlerde insanın, mazlumların seçme alternatifi yoktur. Ama sözüm ona demokratik ve Türkiye'deki Kemalist rejimin benzeri olan rejimlerde ise olay bu değil. Mazlumlara seçme yetkisi veriliyor. Neyi seçmek? Kendine zulmeden insanları seçmek. Parti olayı budur. Yani kaba bir ifadeyle sana tecavüz edecek olan insanı sen seç diyor. Karşına çıkardığı 5-10 tane zalimi, 5-10 tane zulüm işleticisi müesseseyi çıkarıyor karşına, seç diyor bunlardan birisini.
Mazlumlar da bu daha iyi zulmeder, bu daha az zulmeder diyerek zalimler içerisinde zalim seçiyorlar. Ve bu en ziyade bununla mazlumiyet kimliğini kaybediyorlar. Maalesef öyle zannediyorum. Yani mazlumiyet kimliğini kaybeden, en çok kaybeden toplum herhalde Türkiye'deki Müslümanlar olmalı. Herkes zulme uğrar ama mazlum yok. Allah Celle Celaluhu mazlumlara mazlum olma, mazlumiyet idraki, mazlumiyet kimliğini nasip etsin.